Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, borsa çok kişinin ilgisini çeken bir yer ama borsada ekonomik rakamların, ekonomik verilerin işleyişi dışında çok oyunun döndüğü bir yer. Yani firmanın işi çok iyidir ama birileri kasıtlı olarak almıyor, baskılıyor üç ay, altı ay. Ondan sonra sen bakıp satınca da hisse alıp yüzde elli, yüzde yüz yükseltebiliyor. Ya da tam tersi kar etmiyor, zarar açıklıyor. Hisse beş on kat gidebiliyor ama sen aldığın zaman tepe takla düşebiliyor. O yüzden borsada her zaman karlı çıkmak için, hiç zarar etmemek için püf noktasını anlatmak istiyorum size. Göstereceğim hisseler alım satım tavsiyesi değil. Yasal uyarıyı gördünüz arkadaşlar. Biz bu örnek hisseleri ben hani hesaplamayı hisseler üzerinden göstermek için, alırsın almazsın senin bileceğin iş. Sen de kendin sadece bu kriterlere göre de değil, faaliyet raporunu okuyup geleceğe ne olacak onu da görmemiz lazım. Zaten ben bu hisseleri analiz etmiştim. Burada sadece hesaplamayı göstereceğim. yüzde yüz tutuyor mu tutmuyor mu? Yıllar sonra gelip bu firm, bu videoya bakarsınız. Gerçekten borsanın bir mantığı var mı yok mu? Hiç zarar etmeden sürekli para kazanmak mümkün mü? İşte cevabı hesaplamayı öğrenmekte yatıyor. Ben de size o hesabı göstereceğim. Burada amaç o hesabı göstermek. Hisseleri örnek olsun diye gösteriyorum. Alım satım tavsiyesi değil. Şimdi arkadaşlar, Matrix'i açtığınız zaman ben örnek iki tane hisse açtım. İşte enerji sa, şişe, bunları daha önce analiz etmiştim. Yani gidecek olan hisseyi bakın bu sermaye. Sermaye, öz sermaye. Ne, niye böyle bir saçmalık yapmışlar? Aslında hepsi sermayedir. Ama işte e, yasalar, maliye, muhasebe, S P K, BIST ne diyorsanız böyle bir şey geliştirmiş. Yani bir firmayı kuracağın zaman tescillenen, yani benim şu an bir milyar yüz seksen bir milyon tescillenmiş sermayem var diyor. Bu sermaye her e, yıl yapılan karlar eklendiği zaman bu sefer öz sermaye oluşuyor. Yani bu sabit e, tescillenendir. Bu öz sermaye ise yapılan karlarla artabilir, yapılan zararlarla düşebilir. Öz sermaye bunu kat kat geçtiği zaman ya temettü vermesi lazım ya da bedelsiz vermesi lazım. Bir de piyasa değeri var. Bu piyasa değeri arkadaşlar bakın piyasa değeri dokuz nokta doksan dört ile bu bir milyon yüz seksen bir bin sıfır altmış sekiz bin dokuz yüz altmış yedinin çarpmasıyla piyasa değeri ortaya çıkıyor. Yani e, tescillenmiş sermayesi ne işe yarıyor?
Piyasada kaç adet hisse olduğunu bize gösteriyor. Biz onun piyasa değerini buradan öğreniyoruz. Buradan öğrenince ne oluyor arkadaşlar? Bunu buna çarptığım zaman piyasa değeri çıkıyor. Piyasa değerini defter değerine, öz sermayesine defter değerine, içinde bulunduğu dönem bilançosuna göre son gelmiş olduğu noktayı, sermayesi daha önceleri tescillenen bir milyarmış ama şu an yedi milyarı geçmiş. yedi milyar altı yüz bir milyon beş yüz yetmiş üç bine çıkmış. Piyasada kaç liradan işlem görüyor? bir nokta elli dört. Yani defter değeri altı kırk dört iken piyasada dokuz nokta doksan dörtten işlem görüyor. Bu da yüzde bir nokta elli dört üstünde işlem görüyor demektir. Şimdi bu hisse pahalı mı ucuz mu, alınır mı alınmaz mı? İşte bunun püf noktası şu dört işlemi yapabilmek. Yani şu öz sermayesi kaç yılda ne kadar sürede piyasa değerine ulaşır? Bu ne kadar kısaysa bu hissenin e, değeri o kadar ucuz demektir. Bu şuradaki gibi eşdeğer ise bakın piyasa hatta daha altında. Zaten bakın defter değeri yedi on üç ama piyasada yedi sıfır ikiden işlem görüyor. Geçen gün altı liraya geldiğinde korkmayın çıkacak dememin sebebi bu. Ne olursa olsun bir hissenin bir ederi var. Ederi de öz sermayesi ne kadarsa, defter değeri ne kadarsa, isterse onun yarısına gelsin, isterse üçte bir fiyatına gelsin. Bu karlılık devam ettiği sürece burası artacak ve hisse daha da ucuzlayacak ve hisse yukarı gitmek zorundadır. Yani bir malın bir değeri var. Kimse onun altında onu satmaz. Onun için e, bu firmayı, bakın bunlar köklü firmalar. Bunların e, öyle tahtacıları, e, abidik gubidik tahtacılar değil. Bakın İş Bankası'nın kendisinde var, Citi Yabancı'da var, Doç'ta var. Dolayısıyla şişenin bir e, bir de şeyine bakalım. Bir buçuk milyar lotu var. Buna rağmen nasıl baskılanıyor? İşte Citi ile İş Bankası, İş Yatırım bunu sattığı zaman bu düşer. Satıyorlar, alttan topluyorlar, geri yukarı gidiyorlar. Niye götürüyorlar? Niye? Bunun bir ederi var. Efendim şişeyi baskılıyorlar, şişeyi götürmüyorlar. Senin için iyi işte. Gel altı liradan al, yedi liradan sat. Götür dokuzdan sat, gel sekizden al. Yani bu hisse yüzde yüz yukarı gitmek zorundadır. Bu öz kaynağı arttığı sürece, bunun üzerine böyle karlar eklendiği sürece. Bunun hedef fiyatı nedir? Nereye gidebilir? Arkadaşım şu an yaklaşık yirmi iki milyarı var.
Bunu bu üç dönemin karı. dörde tamamladığım zaman yaklaşık iki milyar kar ediyor. yirmi iki milyarın üstüne her yıl iki milyar ekleniyor. on yıl sonra ne olur en kötü ihtimalle? Çünkü karlar artarak da devam edebilir. E, karları kırk milyara çıkacak. kırk iki milyara çıkacak. O zaman piyasa değeri de oraya çıkmak zorundadır. O zaman bu ise e, on dört lira olmak zorundadır. yüzde yüz tutan formül bu. Burada iddialıyım. Burada daha iyisi olmaz, e, olur, daha kötüsü olmaz. Yani bu şişe on yıl sonra on dört liranın aşağısında olacağını kimse iddia edemez. İddia etmesi için bunun e, zarar etmesi lazım, batma tehlikesinin olması lazım, giderek işlerinin kötüleşmesi lazım. Bunun için ne yapıyoruz? İşte üç ayda bir bilançolarını kontrol ediyoruz. Karları artarak devam ediyorsa bu hisse yukarı gidecek diyor ve topluyoruz. Bu kadar basit. yüzde yüz tutan formül bu. Ama şunu öz sermayesini yani ne kadar sürede katlama imkanı varsa daha kısa sürede hissenin ikiye katlanma potansiyeli var. Yani bu e, enerjisa bir üç yüz kırk altı kar etmiş üç dönemde. dördüncü dönemi de eklediğimiz zaman bir sekiz yüz ediyor. Bu yedi altı yüzü bir sekiz yüze oranladığımız zaman dört yılda sermayesini ikiye katlanma potansiyeli var. O zaman şişe on yılda iki kat olma potansiyeli varken Enerjisa'nın dört yılda ikiye katlanma potansiyeli var demektir. Yani şu dörtgeni kavradığınız zaman zarar eden hisseye bulaşmazsınız. Zarar edecek hisseler korkup satmazsınız yani. Ya arkadaşım bunun öz sermayesi yedi milyar altı yüz. Bu kolay kolay batmaz. Zaten bunu her bilanço döneminde kontrol edeceksin. Zarar etmiyorsa, bu karları devam ediyorsa bu hisse yarın yedi liraya da düşebilir, sekiz liraya da düşebilir. Senin için alım fırsatıdır. Niye? dört yıl sonra bu hisse en kötü ihtimalle yirmi lira olacak. Yani hangi yatırımın senin dört yılda e, ikiye katlanıyor? Bir ev alıyorsun otuz yılda ancak ikiye katlanıyor. Onun için yüzde yüz tutan hesaplama budur. Öz kaynakları yapacağı karlarla ikiye katlanıyor mu ve şu anki durumu? Yani şu an bu P'de yedi olsaydı, on olsaydı, isterse iki yılda ikiye katlansaydı hisse gitmeyebilirdi. Şişmişti. Yani şimdi bazı hisselerde onları göstermek istemiyorum. Kendiniz kontrol edersiniz. Burada beş milyar yazıyor. E burada kırk milyar yazıyor. Ya bu beş milyarı kaç yılda kırk milyara çıkarabilir? Yani piyasada olması gerekenin on katından, yirmi katından, otuz katından, yani şu P'de beş, on, yirmi, yüz elli yazanlar var. Onları bana soruyorsunuz. Ben onları cevaplamıyorum. Niye? Onları kasıtlı birileri götürmüş. Onların bir takım gizli bilgilerden haberi olabilir ama benim yok. Ben şu hesaplamayı yaptığım zaman Diyorum ki bu karlarla bu buraya yirmi yılda, otuz yılda, elli yılda çıkar. Bunu alıp bekleyecek hiçbir Türk yatırımcısı yok. Ha onların bildiği gizli bilgiler varsa, üstüne altın dolar yağacaksa daha da yukarı götürebilir. Yani borsada her zaman ekonomik kurallar işlemiyor. Gruplar işliyor. Şimdi beni de sürekli telefonum demek ki elde var. Bir Telegram'a ekliyorlar. Bir bakıyorum beş yüzden başlıyor, otuz bine çıkıyor, elli bine çıkıyor, yüz bin Telegram'a çıkıyor. E, ondan sonra durmadan bir hisseyi söyledi. Üçlü rakamlar, üçlü rakamlar dedi. Hisse beş buçuktan üç buçuğa gelmiş. üç aydır e, üç buçuğu gidemiyor, dördü geçemiyor. Bu güya otuz beş bin takipçisi olan bir Telegram. Ama hissenin sen burada P D'sine göre, karlılığına göre hesap kitabını kendin alıp beklediğin zaman para kazanırsın. En azından öyle e, üçlü rakam bekleyip de üçün biri kalmaz geriye. Yani üçün ikisi gidiyor. Onun için bu hesaplamayı öğren. Yani bu matrix sende olmak zorunda değil. Öz sermayesine bakarsın, karlılığına bakarsın, P'de şişmiş mi şişmemiş mi ona bakarsın. Bu dört işlemi yaptığın zaman doğru hisseye yatırım yapıp beklediğin zaman yüzde yüz kazançlı çıkarsın. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Umarım bu dört işlem yapmayı öğrenirsiniz. Bir daha söyleyeyim mi? Öz sermayesi kaç yılda ikiye katlanıyorsa, P'de de şişe gibi ucuzsa, ederinde ise yukarı gitmek zorunda. Bak şu an ederinde bir ise ederi zaten altında yazıyor. Defter değeri yedi on üç. Burada defter değeri kaç arkadaşım? altı kırk dört. Zaten bu hissenin ederi altı kırk dört. Ama sermayesi küçük, karlılığı büyük olduğu için, öz sermaye karlılığı büyük olduğu için bunu önden önden alıyorlar. Bu P'de bazılarında üç, bazılarında beş, Sasa gibi altı, bazılarında yirmi altı, bazılarında yüz elli altı. Bu işte birden ne kadar uzaklaşıyorsa hisse o kadar pahalı. Faaliyet raporunu okuyup haberlerini takip edip e, şey yapmanız lazım. Ölçüp biçmeniz lazım. Yani bu sermaye, bu karlılıkla piyasa değerine kaç yılda gelir? Ne kadar düşükse o kadar iyi firma. Değilse uzak durmak lazım. Düzeltme yapar, düşer, daha da yukarı gider bilemem. Ama ben asla o tür hisseler almıyorum. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Yatırım tavsiyesi değildir.